Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Bakan Koca da her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarımızdan acı haberler maalesef ardı arkası kesilmeden hala daha gelmeye devam etmekte. Yapılan açıklamalarda Manisa Şehir Hastanesi'nde görev yapan hemşire Umut Şahinkaya vefat etmiştir açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada merhuma Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sağlık camiasına başsağlığı dileriz açıklaması gelmiş durumda Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan biz de hemşire Umut Şahinkaya'ya Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Korona hala daha bitmedi. Maalesef vaka sayılarında, vefat sayılarında artışlar devam etmekte. Bundan dolayı alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.